142. mektup. Bu mektup Molla Abdülgafur Semerkandi'ye yazılmıştır. Bu büyüklerin nisbetinden az bir şeye kavuşulursa bunu az görmemek lazım geldiği bildirilmektedir. Okşayıcı kıymetli mektubunuz geldi. Fakirleri sevmek ve onlarla ilgilenmek Allahü Teala'nın büyük nimetlerindendir. Bunun artmasını Hak Teala'dan diler ve umarız fakirlere gönderdiğiniz hediye de geldi. Selametiniz için Fatiha okundu. Öğrendiğiniz yolu ve buradan elinize geçen nisbeti ve bunlar üzerinde hiçbir şey yazmamışsınız. Bunlar da gevşeklik olmaktan Allahü Teala korusun. Farisi Beyt tercümesi. Onun hayalinin bir an görünmesi güzellerle bulunmaktan daha tatlı. Bu büyüklerin nisbetinden az bir şey ele geçerse, onu az bilmemelidir. Çünkü başkalarının yolun sonunda kavuştukları bu yolun başında ihsan olunur. Farisi Mısra Tercümesi Gül bahçemi gör de, baharımı anla. Fakat bu nispeti taşıyanlara olan muhabbet ipiniz, kuvvetli bağlanmış olunca, bu gevşeklikten dolayı üzülmemelisiniz. Çok kullanılmış olan pardesü gönderildi. Buna ara sıra giyiniz, ve saygı göstererek saklayınız. Çok faydeler umulur. Buna abdestli olarak giyiniz ve öylece vazifenize başlayınız. Kalbinizi tam toparlayabilirsiniz. Her mektubunuzda önce batındaki hallerinizden yazınız. Batının halleri olmadan yalnız zahirin hallerine kıymet verilmez. Farisi Mısra tercümesi. Her ne olursa olsun sevgiliden konuşmak daha tatlı. Allahü Teala bize ve size Miraç gecesi gözleri ondan kaymayan insanların efendisine aleyhi ve ala alihi salatu vesselam hem zahirde hem batında uymak nasip eylesin. Farisi Mısra tercümesi. İş budur. Bundan başkası hiçtir. Allah'a tevekkül edenin yaveri haktır naşat gönül bir gün olur şad olacaktır.